You're the king, you're the one, you're the best, Marsupilami. In the jungle, there's no rest, Marsupilami. Up and down, all around, Marsupilami. Now come and dance with me. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba.
Yuhuu! <laughs> Şunu izle Marsu. Oo, hey! Denemek ister misin? Tamam, şimdi gitmeye hazırsın. Evet, hadi git. <laughs> Bu hareketlerle sirke girebilirsin Marsu. Ne oldu Marsu? Şimdiden yoruldun mu? Dizlerini bük. Vay canına Marsu, bir acemi için çok iyisin. Hayır Marsu, pist için hazır değilsin. Vay canına. Evet, müthiştin Marsu, harikasın.
Hey, yolumdan çekil. Tada!
Hey, sen aklını mı kaçırdın? Paten parkı herkes içindir.
Evet ama başarısızların saati geçti. Şimdi profesyonellerin büyük çikita yarışması için çalışma saati ahbap.
Bu profesyonelin bir adı var mı?
Patron Tony harikadır. Benim adım Jack. Takım arkadaşıyım.
Hey, nedir bu böyle?
O Marsu, benim takım arkadaşım. O da harikadır ve sizin asla yapamayacağınız şeyleri yapabilir.
Ya tabii tabii öyledir. Hayal kursak.
Tamam Marsu, devam et. Huba!
Aa!
Ha? Marsu, iyi misin?
<laughs> Sarı faren çok gülünçmüş. Patenleri nasıl kullanacağını bile bilmiyor.
Evet, bunu göreceğiz. Çünkü biz de turnuvada olacağız, değil mi Marsu?
Aa, hayır. Çok korktum. Bak nasıl da titriyorum. <laughs> Sonra görüşürüz fareler.
Ne tuhaf bir çocuk.
Justin, Justin. Alo, alo. Evet. Ah, işte daha iyi. Beni görebiliyor musun?
Pekala David, program iyi gidiyor mu?
Aa, evet, tabii Bill. Hiç durmadan çalışıyorum.
Aa, hasta mısın?
Hayır, gayet iyiyim. Aslına bakarsan harikayım. Ah, yeter.
Komik bir şey mi var?
Gülmüyorum. Bu Era.
Japonca mı konuşuyorsun?
Hayır, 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 hayır. Japonca konuşmuyorum tabii ki. Era bir tür papağan efendim.
Sen ve hayvanlarına.
Sessiz ol. Hayır. Yeter artık. Siz değil efendim.
Pekala, beni mümkün olduğunca çabuk ara.
Evet, arayacağım. Hoşça kal Bill. Artık sadece ikimiz varız. Beni rahat bırak. Hemen buradan çıkmanı istiyorum, tamam mı?
Baba!
Ne oldu?
Az önce Çikita paten yarışmasına kayıt yaptırdım.
Patenle kaymak mı? Bu harika. Bana küçükken ne derlerdi biliyor musun? El Rollerando. Ben bir paten şampiyonuydum. <laughs> Söylesene. Bir koça ihtiyacın olacak değil mi? Dünyadaki tek Rollerando'nun koçun olmasını ister misin peki? Ha? Söyle.
Evet, harika. Hey Marsu, seni koçumuzla tanıştırayım.
Hı? Aa!
Hey baba, El Rolarando, seni Huba Duba paten takımının yıldızıyla tanıştırmak istiyorum.
Beyler, kazanmak iki şeye dayanır. Çok çalışmak ve disiplin.
Kazanmak kolay olmayacak. Geçen yılın şampiyonu Tony'yi yenmek zorunda kalacağız. O tam bir fiyakacı.
Hı hı, anlıyorum. Peki Tony'nin kayıt yaptırmanda etkisi oldu mu?
Başarısız olduğumu söyledi.
Ha? Öyle mi? Pekala. O Tony'ye başarısız olmadığımızı göstereceğiz. Ona Huba Duba'ların ve El Rollerando'nun ne yapacağını göstereceğiz çocuklar.
Öyle mi? Düşmek gibi mi?
Ha, öyle mi? Peki bu olmuş olabilir bir kez.
Hı hı.
Belki de iki kez.
Hmm.
Tamam, yine de eğitim yarın saat 8'de başlıyor. Saatlerinizi ayarlayın, tamam mı çocuklar? Hadi, hadi. Hop 2, 3, 4, hop 2. Biraz çevik olun hadi. Ha? Fiziki form ve dayanıklılık. Nefes al ve nefes ver.
Aa! Tamam, bu kadar ısınma yeter. Artık numaralara girelim. Pekala Leo, sandalyeden atlamaya çalış. Konsantre ol.
Oo, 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 oo.
Yeterli devinim yok Leo. Bu nasıl bir inişti? Hiç ustalık yoktu bu işte.
Aa, bu çok zor. Bunu yapamam.
Ha, hiç fena değildi. İşe yarardı. Pekala, bırakalım numarayı Marsu yapsın. Şimdi oyun üstünde çalışıyoruz.
Senin yapabilmen çok iyi Marsu ama ben bugün hiç havamda değilim.
Bu ilgini çekiyor mu? Müziği seviyor musun? Oyunu sever misin? Göstermek ister misin?
Hadi Leo, daha hızlı. Daha hızlı. Ve dur. 1 dakika 37 saniye 2 salise.
Bu çok fazla.
Kollarını daha fazla kullanmalısın Leo. Böyle. İşte gördüm. O.
Demek buradasınız palyaçolar. <laughs>
Evet öyle fiyakacı. Bekleyin ve görün. Ne yapıyorsun baba? Şimdi mi kesiyoruz?
Hayır, ayağım acıyor. Leo, tüylü arkadaşına bir dakika susmasını söyler misin lütfen?
Sus.
Yani insanlarla alay etmek kolaydır. Eğer takımının yıldızıysa neden bize neler yapabildiğini göstermiyor?
Huba duba. Huba duba.
Oo! Vay canına. Vay canına. Çok yetenekli olduğunu kabul etmeliyim.
Aferin Marsu. Seninle takımımız kesinlikle kazanacak. Ve şimdi Marsu için hip hip hip. Huba duba.
Huba, duba. Hip hip hip.
Huba
Tony, iyi
Huba,
duba.
olmadıklarını söylemiştin.
duba.
İyi değiller. Onları çalışırken görmedin mi? Endişe duyacak bir şey yok.
Amanda, tekne gitmeye hazır. Geliyor musun? Hı?
Sanmıyorum.
Hı?
Korkarım tek başınasın El Rollerando.
O.
Sessizlik istiyorum.
Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Huba, huba duba, huba duba.
Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz şampiyonuz.
Huba duba, huba duba.
Biz şampiyonuz. Biz kazanacağız çünkü biz şampiyonuz.
Şampiyonuz.
<laughs>
<laughs> Sakin olun çocuklar. Artık motorun çalışma sesini duyamıyorum. Neredeyse geldik.
Chiquito paten yarışmasına hoş geldiniz bayanlar baylar. Biraz sonra sizleri eğlendirmek için 4 takım kıyasıya yarışacaklar.
Hı?
Aa, merhaba David. Bu bir sürpriz.
Oh, bir. Merhaba.
Bilgisayarın başında değilsin.
Yani bir sürü işi bitirdim canım. Bu yüzden oğlum Leo ile birlikte bir süre idman yapmaya karar verdim. Ve takım arkadaşıyla.
Şey ya, bu ne müthiş. Ben de yeğenim Tony'ye destek olmak için geldim.
Aa, Tony senin yeğenin mi? <laughs> Dün onu çalışırken görmüştüm. Çok iyiydi.
Gerçek bir şampiyon demek istedim. Pekala, her zamanki gibi başarılar diliyorum. En iyi olan kazansın. <laughs>
Günün ilk yarışı başlamak üzere. Bayrak yarışı.
İyi şanslar başarısız. İhtiyacın olacak.
Evet, kimin bitireceğini göreceğiz.
Ha.
Yerlerinizi alın. Hazır.
Bu hayvanın kesinlikle müthiş bir yön duygusu var David.
Hey, oyun vakti bitti. Pist bu tarafta.
Ve Huba Duba önde gidiyor. Oho! Peki ilk yarış sopasını kim verecek? Takım arkadaşı nerede? Oh, oho, oh.
Sopanla ne yapıyorsun? Trafiği mi yönlendiriyorsun ha? <laughs>
Oh, evet. Ay!
Ha, bu inanılmaz. Huba Duba takımı en öne geçti ve zafere doğru gidiyor.
Evet, devam et Marsu.
Kazanacağız, kazanacağız, evet.
Ha?
Sürpriz.
Ha?
Hey!
Harika.
Huba Duba takımı yavaşlamış görünüyor ve şimdi tamamen durdu.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ha?
Ve patron Tony'nin takımı yarışı kazandı.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Sarı fare ve sen kesinlikle çok iyi gösteri yapıyorsunuz.
Yeşil patron Tony takımı 8 puanla önde. Mavi Huba Duba takımı 0 puanla en sonda.
Ne yapıyorsun? Kazanacaktık. Aa, biliyorum Marsu. Çocuklarımla tanışmıştım.
Ve şimdi de sıra numara yarışmasında ilk olarak Jack.
Hey, dikkat et! Puan kaybediyoruz.
Sana pek çok defa söylediğim gibi disiplin, disiplin, disiplin. Bunu tekrar söylemek istemiyorum, anlaşıldı mı? İyi, güzel. Şimdi soğukkanlı olmak zorundayız. Sadece 8 puan gerideyiz. Yani hala yetişebiliriz.
Marsu bu yarışmanın en iyisi. Değil mi Marsu?
Ha?
Ha?
Ama buradaydı. Nereye gitti? Bu hayvan bizimle eğleniyor.
Şimdi sırada Huba Duba var.
Aa! Tamam. Peki Leo, sen yarışmak zorundasın.
Aa, hayır Marsu. Bunu bana nasıl yaparsın? Şimdi düşeceğim. Şimdi düşeceğim. Aa.
İşte devam et Leo. Harika gidiyorsun.
Ha? Aa.
Ha.
Au, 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 au.
Ve zafer bizim.
Aa, işimiz bitti. Daha baştan kötüyüm.
Aa.
Ve bu bandajla hareket etmem mümkün değil.
Çok kötü düştü, evet.
Ha, demek buradasın. Aferin. Umarım kendinle gurur duyuyorsundur.
Evet öyle. Kendimi yaraladım ve bu senin hatan. Bu yüzden git. Huba git. Huba hemen. Bu hoş değil Marsu. Sana güveniyordum ve artık kazanma imkanımız hiç kalmadı.
Hubi.
Bu kadar kolay pes etmeyeceksin değil mi? Marsu'yu hareket ettirmek zorundasın. Seni şaşırtabilir.
Ha, hayır, asla olmaz. Artık bu hayvanın yaptığı hiçbir şey beni şaşırtmaz. Ve biliyor musun? Bırakıyorum.
Pekala Hubadubalar, sizde yeterince takım ruhu yok.
Babam haklı. Kazanma ihtimalimiz hiç kalmadı. Marsu oyunda benden de kötü.
Hopi. Hu.
Tabii ya. Anne Marsu akustik ve ritmik uyarıcılara çok iyi cevap verdi.
Tatlım, ne diyorsun?
Müziği seviyor ve oyun oynamayı biliyor. Yarışa Marsu yerine onu sokabilirsin.
Ha, tabii. Bunun için çalışmadı bile.
<laughs> Şimdi oyun pistinde sıra Huba Duba'ların.
El Rollerando, pes etmek mi istiyorsun? Bu çok kötü çünkü biz devam ediyoruz. Ve takımın adını da Hubedubalar olarak değiştireceğiz.
Hı?
Hı?
Vay canına.
<laughs>
Hey!
Ha, bu harika, harika.
Bravo, harika. Oo!
Bu inanılmaz, inanılmaz.
Bence bu yarışmaya hayvanların katılmasına izin verilmemeli.
Ve yarışmayı kazanan Huba Duba'lar. Huba Duba'lar ikinci sıraya, yeşil takımının hemen arkasına yerleşiyorlar.
Hala kazanabiliriz Marsu. Hip hip hip. Huba duba.
O hayvan pistte olduğu kadar iyiyse işimiz bitti dostum.
Öyle mi? Ben bu yarışmayı o sarı yaramaz fare yüzünden kaybetmeyeceğim, tamam mı?
Hayır, sanırım bacağım iyi. Sadece bir yarışmamız kaldı ve kaybetmemiz için bir neden göremiyorum.
Yani çoktan kazandığını mı düşünüyorsun?
Pistteki hareketlerimizi görene kadar bekle.
Sana dostça bir tavsiyede bulunayım. Bence bırakmayı düşünebilirsin. Sana amcamın babanın patronu olduğunu hatırlatayım. Ve senin yüzünden kaybetmemden hoşlanmayacaktır. İnan bana. Babanı kovmaktan hiç rahatsız olmayacak.
Bayanlar ve baylar, en iyiyi en sona sakladık. Bugünün son yarışması Büyük Pist. Hazırlanın takımlar, yarışma başlamak üzere.
Aha, bu gerçek olamaz. Neredeler?
Bunu yapmanın ne anlamı var? Biraz büyük olsaydım ona gösterirdim.
Oho, inanılmaz. Genç patron Tony geçen yıl olduğundan daha iyi. O gerçek bir şampiyon.
Ve şimdi deneme sırası Huba Dubaların.
Mücadele etmeden pes etmiyorum. Yaptığınız şey hiç adil değil.
Oh.
Tony ile siz hilekarsınız.
Ay, dur, beni yere indir.
Ha?
Dur.
Aa, ama Leo ne yapıyorsun? Bil, burada neler oluyor?
Ben bilmiyorum. Bana sebepsiz yere böyle saldırdılar.
Tony biz kazanırsak seni işten kovacağını söyledi.
Ne? Bu bir tehdit mi? Bak bu çok ayıp değil. Bunu bir çocuğa söylemişsin. Hem de benim oğluma. Beni tutan şey ne acaba?
Ama bir dakika durun. En azından konuşma fırsatı verin. Bu konuda hiçbir şey bilmiyorum ben.
Ve Huba Dubalar için son fırsat. Hemen piste doğru yönelmezlerse patron Tony kazanan olarak anons edilecek.
Harika.
Gerçek bir şampiyon olduğunu düşündüğüne inanamıyorum. Sen bu yarışmada olmayı bile hak etmiyorsun. Seni küçük işe yaramaz.
Peki bu son yarışmaya katılmak istediğinizden emin misiniz?
Huba!
Ve Huba Dubalar için nihayet hazırız.
Benim için zaten bir şampiyonsun. Hadi Leo, seninle gurur duyuyorum.
Ben de seninle gurur duyuyorum.
Ve başlıyor.
Oo.
Evet.
Evet.
Ha.
Leo!
Hey!
Leo! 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 Leo!
Ah, bu harikaydı.
Aa, evet.
Çok iyi.
Muhteşem, inanılmaz. Huba Dubalar hiç şüphesiz bu yılın paten şampiyonları. Harikalar.
Evet. Huba!